Arkadaşlar herkese merhaba. Malum ülkemizde ve dünyada bu virüsten dolayı insanlar evlerine kapandı. Herkes can sıkıntısından patlıyor. Ben de hem balık dostlarımıza hem de İstanbul'daki diğer tüm vatandaşlarımıza, arkadaşlarımıza İstanbul'un genel manasıyla durumunu göstermeye çalışacağım. Şu anda Yeni Kapı eski balık halinin oradayız. Burası biraz sakin. Yollarda arabalar nispeten seyrek. Şu anda gördüğünüz gibi eski balık halinin olduğu yerdeyiz. Burayı garip bir şekilde şeyini de kapatmışlar, girişini. Sebebi nedir bilmiyorum. Bilen arkadaşlar varsa yoruma yazabilirse sevinirim. İstanbul'daki balık meraların durumlarını göstereceğim. Kimi yasak var diyor, kimi yok diyor. Yasak var mı yok mu? İnsanlar yasağa uyuyor mu? Birazdan hep birlikte paylaşacağım. Şimdiden iyi seyirler. Görüşmek üzere. Şu anda gördüğünüz gibi karşıya geçen araç tünelinin girişindeyiz. Yol çok sakin değil. Ara ara araçlar var. Buradan çatladı kapı. Batık gemi. Sarayburnu ve köprüyü size göstermeye çalışacağım. İyi seyirler.
Aa,
Şu anda Çatladı Kapı mevkinin oralardan geçiyoruz. Eski batık gemi. Buraları da sakin. Çok fazla insan yok. Olta atan şu anda pek gözükmüyor. Diğer taraflara da bakmaya devam ediyoruz.
nerede?
Evet arkadaşlar, İstanbul'da istavrit için en güzel meralardan bir yeri Sarayburnu'ndayız. Şu anda Sarayburnu'nda polis var. Bilmiyorum balık atanları denetliyor mu? Olta atanları denetliyor mu? Fakat şeyde bayağı bir tekne var. Açıklarda, yani fazla açık olmasa da açıklarda bayağı bir tekne var. Şu an göstermeye çalışacağım size. Evet, gördüğünüz gibi açıkta bayağı tekne var. Bilmiyorum istavrit var mı? Ama olta balıkçısı şimdiye kadar hiç gözükmedi zannediyorsam. Evet, hiç yok. Belki de polis onun içinde duruyor olabilir. Şu anda Sarayburnu'nun durumu bu.
Köpekler de var.
Bolca tekne var. Evet, kızımın söylediği gibi köpekler var yolun kenarında. Şu an bayağı sakin. Şimdi köprüye doğru gidiyoruz. Galata Köprüsü'nün olduğu yere.
Köpekler bizi yemesin.
Köpekler bizi yemeden buradan kaçalım ve köprüdeki bir duruma bakalım.
Her köpek.
Evet arkadaşlar, şu anda da İstanbul'un en meşhur merası Galata Köprüsü'ne giriyoruz. Gördüğüm kadarıyla kenarda polisler var. Evet, polisler var. Zannedersem balık tutulmasına izin verilmiyor. Evet, şu anda gördüğünüz gibi köprü bomboş. Tarihi günlerinden birini yaşıyor maalesef.
Burada da polisler var.
Evet, burada da polisler var kızımın söylediği gibi. Şu anda Galata Köprüsü'nde bakıyorum.
Her yerde polisler dolaşıyor bence.
Evet. Evet kızım, çünkü balık tutmak yasakmış. Karar çıkartılmış, evet.
Bir de arabalar var baba.
Şu an köprüde belki de hayatım boyunca ilk defa görüyorum.
Baba. Baba bir de kuşlar var.
Tek bir balık tutmak için olta atan arkadaşımız yok.
Baba. Baba bir de
Evet, köprü tarihi bir anını yaşıyor.
herkes balık.
Enteresan. Allah en kısa sürede şu durumdan bizi kurtarsın diyelim.
Baba.
Görüşmek üzere.
Baba.
Evet arkadaşlar, şimdi Unkapanı Köprüsü'ne giriyoruz. Bakalım Unkapanı Köprüsü'nde durum nasıl? Çok farklı olacağını zannetmiyorum ama bakalım. Evet, burada da evet durum farklı değil. Olta atan tek bir hobi dışımız bile yok.
Baba burada da itfaiye arabası var.
Bomboş. Halicin içinde de tekne falan yok.
Baba.
Burada polis yok ama polis olmamasına rağmen olta atan tek bir hobi dışımız da yok.
Burada itfaiye arabası var.
Arkadaşlar ama çekim biraz amatör olabilir. İşlemeden direkt atıyorum. Eldeki imkanlarla. İnşallah gene İstanbul'da dolaştıkça, gezdikçe paylaşım yapmaya çalışacağım. Bu sırada bakalım. Şöyle sol tarafta bir arkadaş var mı?
Bir tane kova sallıyor.
Yok. Yok, kova. İp sallıyor aşağı. Evet, İstanbul'da durum bu. Bir tane balıkçı bir arkadaş var.
Okey.
Dönüyor. Evet, İstanbul'da sokaklar sakin. Olta atan hiç görmedim diyebilirim.
Ve
Allah en kısa sürede şu durumdan kurtulmayı
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
devletimize, milletimize, ümmeti Muhammed'e nasip etsin. Kalın sağlıcakla.
8, 9.